Gülleri dayanamadım, abone oldum canım diyerek diyerek bas butona gel. Abone olun. Merhabalar arkadaşlar, hazır mıyız? Hazır mıyız? Göztepe'yi el birliğiyle liderliğe taşımaya hazır mıyız? Daha ilk sezonumuzda 9 maç kaldı Beşiktaş'ın. Bizim 10 maçımız var. Onlar 60 puanda şu anda. Galatasaray'ın kazandığını varsayalım, 61 puan olacaklar. Biz de kazanırsak 53. Yani liderle aramızda 8 puan olacak ve çok önemli bir rakiple hemen altımızdaki Başakşehir'le oynayacağız şimdi. Kupada Galatasaray'ı eledik ve yarı finale kadar yükseldik. Yarı finalde rakibimiz kim oldu biliyor musunuz? Şu anda ligde 4. olan Alanyaspor oldu. Ama bugünkü videoda kupa maçları yok. Bugünkü videodaki maçları göstereyim size. Şimdi Başakşehir'le oynayacağız. Ardından rahat rahat dinlenip Kasımpaşa maçına, yine dinlenip Trabzon maçına çıkacağız. Sonra Nisan ayında yine dinlenerek Malatya, yine dinlenerek Alanya. Bugün 5'te 5 yapacağız. En kötü 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik lazım. Artık son virajı alıyoruz. Hataya yer yok. Çılgın Muhammed Rumuzlu, Muhammed Sönmez'e buradan selam olsun. Haydi Başakşehir maçının golleriyle birlikte olalım. Özellikle Openda ve Kiwomya yorgun. Onları ikinci yarı oyunu almak üzere. Şimdilik çıkarıyoruz Openda yerine artık Tripic oynatıyoruz orada biliyorsunuz. Kiwomya yerine de Halil'in oynayacağı çok açık. Arkadaşlar bu arada kanal olarak bir atağa kalkmaya çalışıyoruz.
Hello and welcome. We have to be honest, it's not a very pleasant night for football.
Çalışıyorum. Twitter, Discord, Twitch kanalı bile var.
The rain has been coming down heavily in advance of this game.
Instagram, hepsine saldırın.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary as always is Lee Dixon.
Bu şeye girdiğinizde, kanala girdiğinizde kanalın banner'ı var ya, duvar fotoğrafı gibi düşünün.
And ahead is live action from the Turkish Super League.
Onun sağ altında hepsinin linki mevcut.
I certainly can't wait for this, Lee.
Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin muhabbete katılın.
Well, thank you, Derek.
Haydi.
Glory.
Kamil kaç işte. Tripic pardon. Kamil olsa kaçardı zaten. Hop.
It looks promising.
Yap ortanı yerden. Vur.
It comes to absolutely nothing.
Güzel güzel güzel. İyi başladık. İyi başladık. Korkun lan. Tripic.
Ferguson. Tripic.
Kamil.
Can he make it count?
Kamil lan. Harika başlangıç. Bravo lan Göztepe. Göztepe nasıl başladı ama Denizli'yi yenerek.
And they'll have to throw it back in play.
Vallahi helal olsun.
Accuracy. Instead, he went for the strong shot and he just his lines.
Alparslan'ın yerine başka bir stoper arayışımız başlamıştır arkadaşlar. Sizden gelen bir iki öneri var. Dikkate alıyorum. Bir takas düşünüyorum.
Tripic.
Bakalım.
Vilcek.
Kamil yürü. Kamil yürü. Şikörtel tutamadı.
A real opening now.
Yakın direğe vuracak gibi. Ay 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 ay.
And he's fired it against the post.
Bu nasıl kaçar? Bu nasıl kaçar? Çok iyi gitti Kamil. Helal olsun. Kamil'i adama dalga geçmek için söylediğimi düşünenler varmış.
Well, I thought that was the lead right there, but no, so, so close.
Adamın adı Kamil arkadaşlar. Kamil ismiyle niye dalga geçeyim ayrıca?
Trincao.
Güzel bir isim. Olgun demek değil mi Kamil?
Working away patiently, looking for an opening.
Aman aman.
And he's taken it away. He must finish.
Aman.
Conte ile müthiş çıktık. Conte yürü.
They don't normally need a second invitation to give it a go on the counter.
Conte seni tutamazlar. Conte bir deparın yeter. Conte arkadan falan gelen yok değil mi?
Pick out a teammate.
Ne yapacağız şimdi? Şuraya çıkaralım. Kamil Wilczek olmadı. Tripic önünde kaldı. Tripic. Zlatko Tripic. Başakşehir yükleniyordu bize. Ama bir kontra yeter. Ne dedik? Conte. Conte dedik. Openda dedik. Openda yok. O zaman Zlatko Tripic var.
Well, let's see this again. Look at the defence doing their job.
Ters ayağıyla vuruyor kardeşim.
Now we're going to see the forwards do their job.
Başakşehir'in karşısında 1-0 öndeyiz.
Breaking at pace, the counter-attack.
Woo! Devam. Arkadaşlar bu arada PES de oynayabilirim ama yani PES 2021 çıkana kadar parlak bir fikri olan var mı?
Tremendous intuition to win it back.
Ne yapabiliriz mesela? Söyleyin, yaparız. Tripic'in önünde harika bir top.
Intelligent threaded pass here. He might be able to make it through.
Tripic. Tripic biraz açtı ayağından.
Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1 situation.
PES'i kötü oynadığımı da söyleyeyim ha.
Well, high fives all round for the goalkeeper.
Keyif almayabilirsiniz. Ama isterseniz yaparız, bu kadar basit.
Absolutely fantastic. Excellent refereeing.
İstiyorsanız bu video 50 beğeni olabilir mi?
Advantage in operation.
Haydi bakalım. Harika bir hücum. Kamil, Halil biraz daha hızlansan. Halil'in önüne.
Oh, a lovely ball.
Halil, Halil sol ayağınla bırak kalecinin sağına.
It's a big moment for him.
Harika şut. Yani harika şut olsa gol olur da.
Almost what you might call a jaw-dropping save.
Volkan süper çıkardı be abi.
Oh, he's got no right to make that save. It's absolutely fantastic.
İyi bir orta gelsin Ferguson'dan. Geldi. Kamil yükseldi.
An opportunity with the header, but not troubling the goalkeeper at all, Lee.
Bombalıyoruz, bombalıyoruz.
Well, I'll say one thing, technique, and he didn't have any.
Bir de bu maçtan sonra dinlenecek olmamız çok iyi. İhtiyacımız vardı Galatasaray maçından sonra kupada.
Topal.
Çok iyi geldiler. Offside yok mu?
Surely! And they've done it to square the game once again. Exhilarating.
Tüh be. Çok iyi top. Halil yürü.
Oh, the slide rule pass.
Halil bu kez olacak gibi.
It's there for him.
Halil pas vereceğim dedi.
Must score. Right. A bookable offence. Absolutely agree with that one. Well, that's fine goalkeeping.
Oo!
Real concentration. Well, the players have to use this noise to their advantage, Derek.
Hadi. İlk yarı bitmeden atıyoruz. Kısa Tripic'e.
The opposition are really under the cosh.
Tripic.
Well, it has come to nothing.
Allah cezanızı versin. Tekrar Tripic. Alparslan vur lan.
Defensive efficiency for some.
Mevsim geçti. Harika çıktık.
And a chance for him on the flank.
Kamil iyi kaç, gözünü seveyim. Kamil bu senin hücumun olur. Kamil hadi Halil. Hadi Halil.
It needs an accurate cross.
Ver Kamil'e. Kamil.
Teammate in support.
Kamil bitsek olmadı.
Keeper did his job to begin with.
Conte vuramadı.
And he did what he had to do defensively.
İyi geldik. İyi geldik. Olacak. Borges ye onu bakayım.
Well, look at the stats. Very... Ferguson.
Tripic kaç. Tripic kaç. Tripic. Tripic kaçtı. Tripic.
A chance maybe from the wide position.
Tripic iyi alamadı önüne. Tripic. Yap ortanı.
Now Shelton, they were clearly on the receiving end, so a free kick.
Openda oyuna giriyor Conte'nin yerine. Sağ tarafa da Halil'i çıkarıp Serdar Gürler'i aldık.
Both teams have had substitutes swarming up, and now both.
Bu ne biçim orta? Aferin lan Openda. Openda kaç.
Kamil Wilczek.
Gözünü sevem. Openda geliyor. Openda.
Dangerous looking attack.
Openda. Çok iyi girdi araya herif ya.
He succeeds in clearing it.
Adam ayağını ilk defa top aldığında gol atacaktı neredeyse. Tripic'e verdi, kaçtı Openda.
A weighted pass.
Openda. Openda. Openda vur yakın direğe.
Can they convert? And he'll be disappointed to have smashed it against the woodwork from close range.
Openda direkten çıkıyor. O ne kadar kötü bir vuruş.
Well, it's out of play off the woodwork.
Altın değerinde bir fırsat kaçtı.
It should be a goal, Derek.
Altın değerinde. Ah ah ah. Kamil. Kamil vurabilir.
It's opening up for them.
Kamil harika döndü. Kamil Wilczek.
Score!
O da direk.
Oh, the crossbar is still reverberating.
O da direğe takıldı. Olmuyor bugün. Ahlar vahlar arasında kaçan goller bunlar.
Wilczek. Fruitful looking attack.
Openda Kamil'i göremedi. Kamil. Openda kaçtı, offside.
Just straying offside.
Atacağız ulan.
Ferguson.
Çok iyi pas. Tripic.
Tripic.
Openda. Ver git.
Looking for that final pass.
Verdi ama gitmedi.
Looking for the goal that would be a chance to break here.
Ah ah. Openda kaç artık, gözünü seveyim. Ya kaçın.
Well, it's been a frustrating day for these fans.
Ver Kamil'in önüne.
They want a goal.
Kamil at Serdar'a.
They're urgent.
Serdar tekrar Kamil'e.
Might be able to set up the chance.
Kamil.
Can he put it away?
Kamil. Yine olmadı.
Keeper did his job to begin with.
Yine olmadı, olacak şey değil.
And they could face difficulties here.
Abi yapmayın ya. Belki şampiyonluk gidiyor biliyor musun? Puh.
Behich.
Serdar kapacak gibi. Harika top Kamil'e. Kamil. Kamil.
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Ne yapayım arası satayım. Ah ah ah, devam. Tripic. Bu kez o geliyor. Openda. Openda Kamil'i görür mü? Gördü.
Can they get in behind them?
Borges.
An incisive pass.
Kamil'in önüne. Kamil bunu at artık.
Clean through he was then, but he's fluffed his lines, Lee. Well, he just put his head down, Derek, and hit it.
7 şut Kamil'den.
He's got to do better than...
Ne kadar yazık olacak ya. Openda. Kamil'in önüne atamadı. Düzgün atamadı. Borges ver Serdar'a.
Well, visionary passing.
Serdar bu gol olsun. Serdar yakın direğe at bunu artık.
And he might be through here.
Serdar Gürler bir pozisyon daha kaçtı.
Oh, what a timely save with the back level. Yeah, that looked like the winner, Derek.
Volkan Babacan Göztepe'nin şampiyonluğunun önünde duruyor adeta.
No one else in sight. The keeper had other ideas.
Olacak şey değil. Serdar.
Gürler. This looks promising.
Borges. Openda. Openda alamadı önüne.
That's very smart defending, and now they have the ball again.
Son anlar artık. Artık topu kaptırmazlar zaten.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. Behich. Ball with Skrtel.
Vay arkadaş, ne kadar yazık oldu ya.
Ibrahima Traore.
5 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik demiştik en kötüsü.
Alexi. And the referee's whistle.
En kötüsü ilk maçta başımıza geldi.
That is the end of the story.
Kasımpaşa gel.
And he's taken.
Volkan Babacan gerçekten 3 puanımızın önünde bir kale gibi, duvar gibi durdu. Kötü oldu bu. Kasımpaşa'yı şimdi kesinlikle yenmemiz lazım. Bakalım diğer durumlar nedir? Liderle aramızda şu anda 10 puan var. İşte 8 de abi. Kazansak var ya.
Neyse devam. Kasımpaşa gel bakalım.
I'm Derek Ray.
Kamil neler kaçırdı ya.
With me in the commentary position is the former Arsenal and England
Telafi et. 3 tane at bugün.
3-1 in the offensive mode.
Vagnoman. Vognaman.
Also go back.
Vognaman'dan Kiwomya'ya harika bir top.
here.
Vagnoman. Kamil at bakayım.
Will he finish? And that was a heaven-sent opportunity to take the lead so early.
Başladı Kamil. Kamil başladı. Ya son vuruş da fena değil bu adamın. Ben kötü vuruyorum demek ki abi.
First goal is so important, Derek.
Kabul etmek lazım.
Sometimes you're not ready, but you really must be ready this early in the game.
Ama bu adamla 15 gol atan da bendim. Olacak.
It all unfold live.
Openda.
Oh, a lovely ball.
Kamil. Bir kere daha deneyecek şansını.
Fairly routine for any goalkeeper.
Kamil yine olmadı. 7 dakikada 2 tane çok net pozisyon harcandı bile.
Corner kick played over. Fruitful looking attack.
Kamil müthiş döndü. Kamil. Eleştiriye gerek yok. Sakin olun. Ben buradayım dedi. Ben buradayım dedi.
Well, we can take another look at this.
Şuraya bakın.
There's nothing much the keeper can do.
Beller kırıldı. Kamil sol ayağını aldı nihayet.
Close range finish, really good play.
Ve ligdeki 17.
Then he doesn't miss from there.
golünü attı.
1-0 then.
Devam. Başakşehir maçının hırsını ve hıncını başka bir İstanbul ekibinden çıkaracağız. Kasımpaşa'dan.
Well, plenty of attention pre-match focused on Ricardo Quaresma.
Conte. Conte çok iyi girdi araya.
The rumours of the and showing fine vision.
Openda'ya verdi. Kendi kaçtı. Conte. Conte vur sen de yakın direğe.
Miss, surely!
Bir direk daha.
He'll be disappointed to smash it again.
Bugün direkleri dövüyoruz kardeşim. Openda'dan Kiwomya'ya. Kiwomya yine geliyor.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Kiwomya Conte'ye atabilir misin? Atabilirsin.
Will it be?
Muazzam bir orta.
Oh, they really should have a two-goal cushion.
Wow, he can't believe it, Derek. What a wonderful opportunity.
Ben bugünkü kadar ama çok kötü yerde sekmiş.
You just wonder if they're going to live to regret that.
Yine de bugünkü kadar gol kaçırdım başka bir video hatırlamıyorum. Eğlenceli ama. Kamil top istedi. Rezalet bir top.
Looking confident in possession.
Ona... <laughs> Openda'yı gör. Çok güzel. Openda artık sana karışmıyorum. İstediğini yap kardeşim. O hız bende olsa.
Well, Derek, it certainly was a good 45 minutes from the lad. Obviously got the goal to give him the
Kamil'e, Kamil'e, Kamil'e. Çok güzel hücum.
Nothing wrong with that idea.
Kamil yakın direğe, affetme.
Just a bit too high with that powerful effort.
Yeah, he's just leaned back, Derek.
Güzeldi ama. Kasımpaşa inanılmaz kapanıyor.
Power was there, but not the direction.
İnanılmaz. Kapanıp son dakikalara kadar skoru böyle tutup gol atma peşindeler ama ikinciyi atıp sabote edeceğiz bu taktiği. Openda'nın şu anda mesela iş yapamamasının nedeni o.
Ndongala here.
Herifler kapanıyor.
He's got space.
Biri gelsin şurada atsın golü. Çok güzel top.
How on earth did the goalkeeper get there?
Well, he's dived forever, hasn't he? He's got that strong hand on it.
Bugün kaleciler yeminler ediyor bize çıkmadan önce.
It's a brilliant save.
Bizim maça çıkmadan önce.
Cutting the ball back.
Alexander Bernabe'yi. Süratli sol bekimiz.
A real opening now. And no problems whatsoever for the goalkeeper.
Bok gibi. Dön yerine.
He's lost it.
Yeni giren Halil.
Just 10 minutes to go.
Çok şey bekliyorum senden bu atakta. Şimdi Tripic tam pas atacakken adamların kaçmaları beni nasıl ayar ediyor biliyor musunuz?
It's all about translating threats into
Oraya kadar getirmişim.
Well, it's really important that players try and recognise this noise in the crowd and use that to get an equaliser.
Pası sana atacağım artık. Dönüyor herif sırtını bana.
Celso Borges. Good visualization. And there it is, a penalty given and a chance perhaps for them to finish this off.
Sarı kart.
Penalty given and yellow card handed out.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Topun başında Borges. Celso Borges.
And he's missed it from the Ferguson.
Abi bitir. Hoca bitir artık hadi. Zar zor.
And now it is truly final.
Ama Başakşehir maçının üzgünlüğünden sonra bu maçı kötü de oynasak kazanmak önemliydi bence.
The match is over. Oh, he's through here.
Uf, puan durumuna tekrar bakalım şimdi. Önümüzde Trabzonspor maçı var sanırım. Arkadaşlar Trabzonspor maçı öncesi durum şöyle. Dördüncüyüz. Liderle aramızda 10 puan fark var. Trabzonspor 7. Biz artık Avrupa potasındayız. Şampiyonlar Ligi potasına girebilir miyiz? Kazanırsak ikinci ile aramızdaki puan farkı 6 olacak. Neden olmasın? Ama Trabzonspor, evet kupadan eledik belki ama ligde bize 3 atmışlardı. 3. Onu da unutmayalım. Milli takıma gidenler kimlermiş onu da görelim. Sadece Caceres Junior Venezuela'ya gitmiş. Güzel. Helal olsun. Haydi bakalım şimdi zor bir maç beni bekliyor. Trabzonspor. Enerji gönderin. Enerji!
In perfect playing conditions.
Harika bir hava var İzmir'de.
A warm welcome from me, Derek Ray. I'm joined for commentary by the former Arsenal and England defender, Lee Dixon.
Artık yaza doğru ufak ufak selam verirken, gerçi daha ilkbaharın dibi canım, ne yazı.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Neyse. Maça odaklan. Konuşma. Konuştuğun zaman olmuyor.
Sloth intercepted.
Ben bunları kupada nasıl eledim bilmiyorum. İnanılmazlar. Çok hızlılar. Bizde de Openda var. Openda yürü.
Well, the hosts have been... He's in with a chance.
Openda. Erken bir gol çok önemli. Openda. Uzak direğe bırak.
Surely.
Openda!
And there they go.
Ikoma.
It is the opening.
Loi. Openda. Olay bu. Savunma nasıl kaydı maydı ama yetişemedi, gördünüz mü?
Well, here it is, a striker's bread and butter, simple finish, but it's the positioning that gets him the goal.
Olay bu işte. Kaçırmayacaksın. Kaçırmayacaksın ve şimdi önde olduğumuza göre siz geleceksiniz üstümüze. Openda daha çok kaçacak. 6. dakikadaki bu golüyle ligdeki 10. golünü attı Openda.
1-0 then.
Bu adam ikinci yarı katıldı bize, unutmayın. Helal olsun, devam.
An option.
Openda kaçarsan çok tehlikeli olur. Conte de kaçtı. Conte geliyor.
And providing
Conte. Conte direkt girmek istiyor. Conte Kamil'e çıkarabilir. Çıkaramadık.
a wonderful intervention.
Kamil'in sol ayağına gelecekti top. Ferguson geliyor. Ferguson hiç işi değil ama bari kimse yapmıyor ben yapayım dedi.
Can they trouble the opposition this time?
Conte top istedi. Christian Conte. Christian Conte muazzam.
Ready to take on the challenge.
<laughs> Nihayet be. Yine çarptı. Yine çarptı direğe. Hamit Altıntop gibi. Hamit de yaklaşık bir 3-4 tane şut arka arkaya direkten döndükten sonra Şampiyonlar Ligi'nde birine gol atmıştı. Yine direğe çarparak girmişti Galatasaray'ın formasını giyerken.
Look at the keeper, he thinks he's coming out.
Birden onu hatırladım. Nasıl bir hafıza bu bilmiyorum ama harika.
Have another look. It's in the back of the net. A little bit unlucky.
Ferguson'a şapka çıkarmak lazım. Trabzonspor karşısında 2-0 öndeyiz arkadaşlar.
So 2-0 now.
Çok önemli biliyor musunuz? Bu arada oynadığımız iki maçta sadece bir gol yediğimizin farkına vardım şu anda. Bu maçta da henüz yemedik.
In possession, Ndiaye.
Bizde pek görülmeyen bir şeydir. Ne Denizlispor kariyerimizde ne Göztepe kariyerimizde. Hadi bakalım. Stoperlerimiz fena değil demek ki.
Ferguson.
Ferguson'dan iyi bir top bekliyorum zaten. O kadar eminim ki. Conte hemen Openda'ya atabilir misin? Zor mu olur? Zor olur tabii. Pardon arkadaşlar.
Well, that's gone out, and it is
Again, their counter-attack play has been absolutely fantastic.
Trabzonspor'un topa sahip olma oranı %61.
It's really hurt defence, and they've got that in abundance.
Skora bakın.
a highly purposeful attack, this, with the emphasis on getting the ball forward.
Biz gücümüzü biliyoruz, ona göre oynuyoruz abi. Helal olsun bu takıma. Yine tehlikeli geliyoruz, haberiniz olsun. At Kiwomya'ya.
Oh, a lovely ball.
Bunu artık kimseye vermeden senin atman lazım Kiwomya.
He might drive it from here, you know.
Yo, şaka yaptım.
It has to be.
Ne?
Keeper did his job to begin with.
Ne?
2 minutes of stoppage time.
Kamil. Openda. Openda.
Making excellent progress with the ball at his feet.
Openda. Kamil. Openda'ya atmak istedik.
And he stopped them in their tracks.
Faul yok değil mi? Ben yapsam sarı kart. Sadece faul de değil. Bitir ilk yarıyı hadi. Şerefsiz.
Hüseyin Türkmen, Guilherme, and in possession, Ndiaye. Sosa, Abdulkadir Parmak. Sosa. Well, body in the way.
Sanırım tarihe geçecek bir hücum. Ben bunu kaçırırım abi.
Opportunity it is. Will he?
Hop. <laughs> Bu sefer olacak.
Goal after goal after goal.
Serdar Gürler. Yeni girdi konteyner yerine. Bir tane de Türk oyuncunun ismi Serdar Gürler. Hücuma bak. Hücuma bak.
Here's the replay, and I can see why the keeper's a little frustrated. He thought he got enough on that to keep it out, but it's just come past him and he's unlucky, really.
Kaleci de kurtardı ha. Yani dokundu topa. Ne diyeyim ya. Serdar Lig'de kaç gol atmıştı? 3 gol atmış.
They restart the game and only one team in it.
Dördüncüyü ağlara gönderdi ve Trabzon'u da ezdik geçtik. Helal olsun bize. Serdar harika bir top Bernabei'den.
Well, that's very smart defending, and now they have the ball again.
Serdar Openda'yı atabilecek mi? Kötü bir pas.
Ne kadar şahane bir pas o ya. Yeni giren Vagnoman dinlensin diye giren Busquets.
Space and time for the cross.
Busquets çok iyi bir orta.
And no nonsense defensive clearance.
Güzel de. Seneye bir sol bek yedeği lazım ha. Bernabe'nin yedeği olacak. Berkan da Şivehlen de gidecek çünkü. Ampadu gole gidiyor. Ampadu biri kaçsa ne güzel olur şu anda.
Now can they counter clinically?
Openda Kamil'in önüne gitmedi.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Ampadu kendi gitseydi keşke be. Çok tehlikeli olabilir değil mi?
Forward, and the break looks on.
Kamil adam gibi kaçamadı. Busquets geliyor, yeni girdi. O da Kivomi'ye bırakıp kendi kaçarsa bu iş olur.
And attempting the through ball.
Busquets Kamil'i attıracak gibi. Ne yapacak?
And he might be in here.
Kamil. Kamil. Sakinliğe bak ya. Sağ ayağıyla atıyor bir de. Yeni bir şey denedi Kamil.
Counters that football. Pace, power, the chance.
18. golü.
They've played really, really well. They've really got in defence on Trabzon.
Kaleye vuran 6 şutumuz varken Trabzon'un görüyorsunuz sayıyı değil mi?
They don't know what to do. They're at sixes and sevens. This scoreline could be anything.
Ah şu Başakşehir'i yenseydik ya. Ah neyse devam.
Played into the centre of the box. Well, the clearance half-hearted. This looks promising.
Ulan!
Oh, that's a... And the referee's whistle.
Müthiş bir galibiyet. Şu tere bakın ya.
That is the end of the story.
Böyle bir şey yok. Uf, kaldı 2 maç.
Well, the hosts have been playing some really...
Puan durumunu görmeden geçmiyoruz. Artık tek tek her maç bakmamız lazım. Arkadaşlar Nisan ayına girdik. 4 Nisan'da Malatya ile maçımız var. Durum ise şöyle, biz dördüncüyüz. Dördüncülükte yerimizi sağlamlaştırmaya devam ediyoruz. Artık gözümüz üçüncülükte. Liderle aramızda hala 10 puan fark var. Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi yeni Malatya ile maçımız var yalnız. Murat Paluli'ye teklif var nihayet. Göndermek isteriz. Kamil. Openda'ya verdi, kaçtı. Openda. Openda. Vur bakayım.
Shot attempted. Well, body in the way.
İlk şutumuzu 10. dakikada çekebildik. Çok rahat değiliz Malatya karşısında, onu söyleyeyim.
And very deftly cut out.
Conte araya girdi. Conte.
This attack looks highly promising.
Şut fake'i harika. Conte.
Got to it here.
Çok tehlikeli geliyor Malatya.
Promising sequence. It might be on for them.
Çok iyi döndüler.
Can he give them the lead? And it is the opening goal of the contest.
Bugün bizi geriye düşüren hiç gol yememiştik.
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden, one team ahead.
Kim bu ya? Harlem Gunohere.
Things are going to change on both sides.
Zaten bu gol atacakmış yani isminden zaten. En az bir gol yazılır buna.
His main goal of the game then.
Yapacak bir şey yokmuş. Ama Openda'ya da yazılır. Onu da söyleyeyim.
Penalty of fouling, free kick conceded.
Bakın gol atacağım şimdi, iyi izleyin. Bak.
That could well be his final warning. He's got and a chance to level it. Not the easiest of situations for the keeper.
Whatever it takes to keep them out.
<laughs> Ya. Ya.
He's in control of the situation.
Ya biri şuna gitsin de alsın şu topu ya.
Harlem Eddie Gnoere.
Bak bomboş herif yine.
Moving into the advanced position.
Sıçtık.
Cross fired over. Can they put it away? Staunch cut out.
Ya bir Allah'ın kulu yardım etmiyor. Çekiştiriyoruz, biri önden gelecek.
They won't complain about having won the corner.
Onun gerektirdiği bir tuş var, ona da basıyorum.
There might be an opportunity to increase their advantage.
Dinlemiyor ya. Allah Allah. Kısa oyna kısa. Bak.
Corner kick played over. Useful looking position, you've got to say. Clattered away.
İlk yarı bitmeden atmamız lazım.
Crossed into the penalty area. And he takes it on. Simple save for the keeper.
Well, he had a quick sight of the ball, that was all.
İlk yarı bitmek üzere. Nasıl olsa durduracağım beni. Ya şerefsizsin hakikaten.
And so it is, the first half story has been...
Şerefsizsin. Ya Trabzon'u nasıl Malatya'yı yenemiyorsun ya? Yani bırak bir de yeniliyorsun ya.
The team all his defensive acumen to cut it out.
Hadi arkadaşlar. Openda kaç artık. Kaç, vallahi küfür edeceğim.
And the counter looks on here, options available.
Ağır küfür edeceğim sana. Kaç!
He's got the right idea with that pass. Well, they can say a big... I think everyone knew. It'll go harmlessly through to the goalkeeper.
Dakika oldu 81 ve maalesef tehlike bile yaratamıyoruz arkadaşlar. Malatya yine karşımda Real Madrid gibi.
Remy Walter.
Yapacak bir şey yok.
The high press was on, and the chance is on. Must score! What late excitement.
Bir de utanmadan seviniyorsunuz.
And the match is level.
Bir de utanma hareket. Puh! Arkadaşlar ne yazık ki şu saçma sapan Malatyaspor ve Başakşehir puan kayıpları nedeniyle Galatasaray farkı açtı. 12 puan yaptı. Üstümüzdeki Fenerbahçe'yle de aramızda 4 puan fark var. Şimdi Alanyaspor maçı var. Yine zorlu bir rakip. Bu videonun son maçı olacak. Diyecek bir şey yok artık. Elimizden geldiği kadar puan toplayacağız ve Avrupa yolunu gözleyeceğiz. Haydi. Çok güzel top. Bir orta fake'i bakayım.
Could whip it in from here. That's a very good tackle, but it's led to a corner.
Haydi burada gelsin o zaman. Biri yaklaşsın. Ha gelmiş. Çok güzel.
They like the short corner, this team. They're coming in at the back post, his teammates. Put away, but not out of harm's way. Can put them in front here. He does.
Tuh!
I think they deserve that, Martin.
He wants to pull it back here. And it's in, the equaliser.
Tuh!
Well, he's certainly been an influence on this first half.
Well, really good late equalising goal, and that might just change.
Kaçma kaçma. Gerek yok. Kaçma.
An incisive pass.
Puh. Hadi Openda. Hadi.
Threads it through. Is this the moment? Really wanting to put his laces through it, but football between these two.
Puh.
Nice passing. Probing the pass. Surely! Now they have the advantage. Well, this is how they love to play on the break. What a game! A goal at one end, an equaliser at the other. It's a terrific ages. Taking on a couple of opponents now. He's got it in behind the defenders for the attack and the chase. It's a goal!
Well, he's only been on the pitch a matter of minutes. I'm not sure he's touched the ball before.
Arkadaşlar ayıp.